Adına teşrif etmişlerdir.
Ha, burada burada. Erol
Al al, geniş al, komple geniş al.
Geldim.
Bunu çekelim.
Belediye Başkanım, kıymetli şehit ailelerimiz, değerli misafirlerimiz ve saygıdeğer Hazirun. Erzurum Aziziye İlçesi, Dadaşkent Polis Merkezi Şehit Birol İli Polis Merkezi Amirliği olarak değiştirilecek olması ve adına yapılan şehit köşesinin açılışı nedeniyle toplanmış bulunmaktayız. Valimiz Sayın Okay Memiş'in konuşmaları, İl Müftü Yardımcımız Sayın Cahit Küçük Yıldız'ın dua okuması Erzurum ilinde dünyaya gelmiştir. Anne adı Serap, baba adı Erol olan şehidimiz 2016 yılında Niğde Polis Okulu'ndan mezun olarak mesleğine başlamıştır. 2016 Özel Harekat Şube Müdürlüğü kadrolarında görev almıştır. Bingöl İl Emniyet Müdürlüğü kadrosunda görevliyken yaşanan elim bir kaza sonucu 22 Mart 2022 tarihinde şehadet mertebesi.
Özellikle bugün burada açılışını gerçekleştireceğimiz polis karakolumuza ismini veren şehidimizin çok kıymetli ailesi, annesi, babası, ablası, bizleri takip eden, gelen eşi ve çocuğuyla beraber diğer şehit ailelerimizle hep beraber buradayız. Öncelikle ben Sayın Valimize bizleri onurlandırdıkları için şükranlarımı arz ederek sözlerime başlamak istiyorum. Şehitlik bizim dinimizce çok kıymetli bir mertebe. Bizim gibi bu mesleğe gönül veren polis, asker ve diğer kamu görevlileri şehitlik mertebesini en yüce mertebe olarak kabul ederler. Bizim için de bu anlamda çok kıymetli şehidimiz Birol'un burada ailesine sahip çıkmak, evet, geride bırakanlar şehitlerimizin ailesine sahip çıkıyoruz. Anneye baba, onlar artık bizim annemiz babamız. Ablası, eşi ve her şeyden önce Metehan, küçük yavrumuz bizim için çok kıymetli. Da yaşaması için. Biz onun ismini yaşatacağız, çocuğuyla yaşatacağız, kardeşi Yunus'la yaşatacağız, ailesi büyükleriyle.
Duyarlılığınızdan dolayı. Daha önceden de programlar yaptık. Yine şehitlerimizin isimlerini yaşattık bu karakollarda. Çok değerli bir şey.
Ben şöyle düşünüyorum. İnsan böyle üç makam var. Bu üç makamla ilgili ne yaparsa eksik yapmış gibi hissediyor. En azından ben öyleyim. Bunlardan bir tanesi anne babamıza ne yaparsak az gibi. Yine insan evladına ne yaparsa sanki az yapmış gibi. Bir üçüncüsü ve en önemlisi de şehitlerimiz için ve şehit ailelerimize ne yaparsak az gibi. Buradan Belediye Başkanımız Muhammed Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bize her konuda çok yardımcı oluyor. Bütün kurumlarımızı destekliyorsun.
Ya Rabbi sen bizleri affeyle. Affettiğin kulların arasına bizleri dahil eyle. İlahi Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi. Vatanı ve milleti için, istikbal ve istiklalimiz için mücadele eden ve şehit olan, başta Birol kardeşimiz olmak üzere, adını yazdığımız, yazamadığımız, bildiğimiz, bilemediğimiz nice şehitlerimize sen rahmetinle muamele Ya Rabbi. Sen muzaffer eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi sen düşmanlarımıza fırsat verme. Ya Rabbi sen iç ve dış düşmanlarımıza fırsat verme.
Onun hepsi bu şekilde mevcut. Şu an merkezdeki
Teşekkürler.
Ben Serap İli, Birol İli'nin annesi. Oğlumun adı buraya verildiğinden gururluyum, mutluyum. Çok güzel, adı yaşar. Evet. Evet, o her zaman ölene kadar benimle.
Erol İli, Birol'un babasıyım. Devlet büyüklerimize, Sayın Valimize, Emniyet Müdürümüze, benim yavrumun ismini layık görüp yaşattıkları için, polis karakoluna verdikleri için çok mutluyuz ailecek, sevinçliyiz. Başka söyleyecek herhangi bir şeyim. Evet, Allah'ın izniyle ismi de polis merkezi olarak ebediyete kadar yaşar inşallah. Sağ olun, var olun.